Diyarbakır'da doğmuş, Kumkapı'da büyümüş. Öykülerine taşımış çocukluğunun, gençliğinin geçtiği bu semti. Jaklin Çelik'le Kum Saatinde Kumkapı adlı öykü kitabını konuştuk. Tabii ki Kumkapı'da konuştuk.
Kum Saatinde Kumkapı adından da anlaşılacağı zaman ilk etapta geçen bir zamanı simgeliyor isim olarak. Ama benim asıl düşüncem o saatin içerisine insanları akıtmaktı. Bir tarafından diğer tarafa geçen insanlar. Bunu da şundan dolayı düşündüm. Ee, geçmiş bir zaman dilimi var ve bu zaman diliminin içerisine benim hafızamda kilitli olan, kilitlenmiş olan insanları e, o kum saatinde canlandırmak. E, böyle bir düşünceden yola çıktım Kum Saatinde Kumkapı derken.
Jaklin Çelik'in öyküleri birçok İstanbullu için meyhanelerden ibaret olan Kumkapı'nın insanını anlatıyor. Sokaklarda çığlık çığlığa eğlenen çocukları, denize trene tutsak insanları, mahallesine hapsolmuş kadınları erkekleriyle geçmişteki Kumkapı'yı anlatıyor. Pek uzak bir geçmiş değil bu.
Benim jenerasyonum, biz e, yaklaşık yirmi sekiz yıl oturduk Kumkapı'da. İki yaşımda gelmişim Diyarbakır'dan. E, burada yaşlı insanların e, dönemine denk geldim ben. Benim çocukluk ve ilk gençlik dönemlerim o yaşlı insanlarla birlikte geçti. E, çok ilginçtir. E, aslında fark ettiyseniz öykülerimde anlattığım karakterler de hep yaşlı tiplerdir. E, dolayısıyla onları eksen olarak aldım. Onları canlandırmaya çalıştım. Onlarla geçmişte yaşadıklarım, onlarla ilgili anılar.
Genç bir kadının yaşlı bir semte bakışı bu. Yaşadığı, içinde olduğu bir yere. Bu yüzden de çok seviyor o yazdıklarını.
Ben o öyküleri büyük bir içtenlikle yazdım. Bütün samimiyetimle yazdım. E, ve onları çok seviyorum. <laughs> Böyle bir özelliğim var. E, onlar kitap olarak yayınlandığında aslında bir nevi hiçbir şey ifade etmedi. Çünkü ben onları daha önce de seviyordum ve bölük pörçük hep yanımdaydılar. E, ve geçmişim bir nevi elime geldi.
Yeni kitaplar ve yazarlarla buluşmaya, kitapça konuşmaya devam edeceğiz. İsterseniz kitap dünyası ile ilgili fikirlerinizi, kitapçaya yönelik olumlu ya da olumsuz tüm eleştirilerinizi bize yazabilirsiniz. Elektronik posta adresimiz kapanış jeneriğinde sizleri bekliyor. Lütfen hep kitaplarla kalın. Şu senin gökyüzü şahidimizdir fırtınalı sevişmelerimize, benle denizin, dalgaların.
Gün gelir de herhal yakındır ölürsem, senin şu gökyüzü şahidim olsun ki bu kara toprağa arzu halim yoktur. Dedenle sürülerinin yattığı toprak kızgın demirin kıvılcımlarını bile kabullensin ama beni kabullenmesin. Bilesin ki dalgalar dayanamayıp yattığım yeri denize katmaya er geç gelecekler. Senin şu gökyüzü şahidim olsun. Meleklerim de martılar olacaktır.